Merhaba, ben Muhammed Batuhan. Bugün gördüğünüz gibi arkamdaki e, evin içini düzenleyeceğiz. Biraz buralar kazdım. Bu sıkıcı olduğu için video dışında yaptım. Üçüncü videodan sonra çekiyorum hemen. O yüzden yorumlarınızı görmey- göremeyebilirim. E, bugün bunu yapacağız. Öncelikle kıyafetlerimi giyineyim. F beşe basalım. Hı. E, malzemelerini burada. Yani Creative dünyamda, yaratıcılık dünyasında yaptım bir tane ev. Tasarladım. Bu kadar malzeme yetiyor. Sandık odasını düzenlesek yeter. Ama bundan sonra daha tasarım işine girmeyeceğim. E, biraz geliştikten sonra yapacağız. Bugün evin için tasarımı yapacağız. Gezeceğiz. Ve bir at, at evcilleştireceğiz. Bunun nedeni gezdiğimiz zaman daha hızlı gezelim. Sonlarına doğru bir video daha uzun olsun. Bir de gezgin tüccar geldi. Halat aldık onlardan. İki tane geldi. Diğerleri sinirlendiği için onları öldürmek zorunda kaldım. Onlar da burada. Evet, e, şimdi ön tarafını göstereceğim. Yani şu kapı tarafını göstereceğim. Sonra e, ben yapacağım. Hızlandırma olarak yapacağım.
Evet, geldim. Şimdi ee, şöyle hızlandırmadan da gördüğünüz gibi evin içi böyle oldu. Bayağı geniş oldu. Birazcık hızlı anlattığımı düşünerek e, neyi nasıl bulduğumu anlatayım size. Öncelikle siyah camlar için bildiğiniz gibi e, siyah boya lazım. O da mürekkep balıklarından çıkıyor. Onları topladım. Sonra e, cam yaptım. Bu fırınları da içeri koyacağım için altılı ayarladım bir şeyler. Onun dizaynı da var. Odun vardı birazcık, bitti. Ama şöyle bir şey daha var. Daha e, güçlenmeden ya da malzeme toplamadan şey yapmayacağım. O yüzden mob spawner da sonra kalacak. Biraz gezeceğim. E, ne yapabilirim, ne toplayabilirim. Toplayacağız. Evin için tasarımı sandıkları içeri taşımak içindi. Sandık deposu içeri olacak. Bu da e, hangi şeyi yapmadığınızı bil-, bilmediğiniz bir şey olursa yazdığınız zaman burada göstereceğim. Öyle göstermek, işte ne pişiriyorsun filan. Onları göstermek olacak. Evimizin e, şu camlara ihtiyacımız var ilk önce. Birlikte yapalım bunları. Crafting table'ımızı tam ortaya koyalım. Siyah ince cam yapacağım. Bence bu koyu temaya güzel gidecek. Dışarının tasarımları olacak ama şu anlık evin içine yapıp bitirmek istiyorum. Yetmedi. Biraz daha yapalım. Fazla toplamaya gerek kalmadı. Zaten topladım, bir şeyler yaptım, gezdim, tasarladım. Bakın ne güzel oldu. Dışarıya bakan bir yerimiz oldu. Ee, şu üstümdekileri bırakmadan önce sandıklar var. altmış dört tane sandık yaptım. Bunun amacı sandıktır. Sandıkları buraya dizeceğim. Yani aa, bu dışarıda olmuş, bu içeride olmuş. Bunu şöyle bir geriye taşıyabilirim.
Çünkü şöyle hemen tahtalarımızı yapacağız. Ve sandıklarımızı koymaya başlayacağız. Böyle değil. Tabii buna baktırmak lazım ama burası gözükmesine gerek yok. Aynen. Bir de altına şunu çektik mi? Arkada doğacağını sanmıyorum çünkü sandıkların üzerinde bir şey doğamıyor. Şöyle hemen çekeyim. Işık atsam mı oraya? Bir tane ışık atayım. Bir tane de şuraya atayım. Arkadan ışıklı ışıklı gözüksün. Hop. Hop. Tamam. Sandık düzenimiz böyle. Burası sandık odamız olacak. Bence güzel oldu. Ee, onlar için üstlerine şurada etiket yapmıştım. E- eşya çerçevesi yapmıştım. Şuraya atmıştım onları. sekiz tane yaptım ama hem yetecek mi? Şöyle asacağım buraya. Aynen tam yetti. Çünkü boyutunu hesaplamıştım dediğim gibi. Ee, malzemelerini koyacağız. İşte onun sandıklar düzenlemesini yaparım. Işıklandırmasını yapalım. Işıklandırması ise böyle ışıklandırılmış şekilde olsun. Şunları kaldıralım. Dediğim gibi F üçe bakayım. on bir bir şey fark etmiyor. Güzel. Şurayı da aldık mı? Hı. İçi böyle oldu. Hemen yataklarımızı koyacağımız yeri ayarlayacağım. İkili yatak yapacağım bu arada. Bir tane de sandıkta olması lazım. Şöyle, şöyle. Ee, tahtamız kalmamış. Hepsini kullandık mı? Bütün odunlar gitti. Büyük ihtimal ben bir dahaki videoya stok yapmam lazım. Şöyle kapatalım, ne olacak? Aynen. Güzel oldu. Üstüne belki şöyle tente yapabiliriz. Evet, güzel oldu ya. Buraya sandık, e, fırınlar gidecek. Onları ayarlayayım. Tüm fırınları alayım. Şuraya fırınları yerleştireceğim. Bu da işte top, e, kumdur filandır eritmek için olacak. Buralar güzel oldu. Da şuralardan mı yapsaydık burayı da tam ortası. Neyse, F üçte, e, karanlık olmuyorsa sıkıntım yok. Uyuyalım ilk yatağımızda. Tam bir yatak odası değil ama idare edecektir bizi. Böyle geniş bir yer oldu. Şuraya, e, masamı koyacağım. İki tane sandığımı koyacağım.
Yani burada geldiğim gibi buraya koyayım diye. E, bir tane de e, şu, bir de başka şeyler de yaparız. Mesela şunun üstüne koyayım. Burada fazla şey olmasına gerek yok. Bunları da alayım. Böyle küçük bir yer. Buraları doldururuz zamanla. E, şunları yerleştiririm ama ilk önce üst taraflarına ne yerleşmesi gerektiğini şey yapayım. Bir tane elmas koyalım. Elmas. Madenler burada olsun. İşte e, taşlar burada olsun. Kütük var mı? Kütük. Aynen kütüğümüz var. Kütükler burada olsun. E, çakıl tarzı şeyler, kumdur filan burada olsun. Başka ne koyabilirim? Ha, e, yemek. E, bu. Başka ne diye ayırdım ben? Yemekler. Gereksiz eşyalar. Maden ayırdık. Taşı ayırdık. Kumu filan ayırdık. Bunları da ben bir şey bulurum. Yani öyle ayırırım. Gereksiz eşyalar iki yapabiliriz aslında. Çok fazla yer kaplıyorlar. Bu da böyle bitti. Hemen eş üstümüzdekileri buraya koyayım. Şu lazım bana gelecek. Şöyle atayım. Bunları ben yerlerini teker teker düzerim. Yani düzeltirim. Bir tane yatak alacağız ve yanımıza gezmeye gideceğiz. O da buraları yapayım. Ondan sonra gezmeye gidelim. Daha iyi olur. Hızlandırma olarak burayı yapayım. Sonra bir tane at bulayım. At evcilleştirelim. Bitsin. Ee, ne yapmam gerekiyor? Yünler almam lazım. Şöyle üç tane tahta vardır şurada. Hemen bir yatak yapayım kendime. Çünkü yanımızda bulunsun. Tahtayı da at buraya. Bir tane de crafting table vardır burada. Güzel. Evin iç tasarımını yaptık. Onu hemen kıracağım. Öyle bir tasarım oldu. Yani basit. Şuralarda toprakta kapatayım. Çok toprağımız var herhalde. Şurada olması lazım. Aynen. Bir sürü toprağımız var. Hızlandırayım. Geleyim.
Evet, e, bir kesme yaşadık. İşte göstereyim şimdi size. E, şöyle oldu. Yani böyle kaba saba toprak koydum. Şuraları hep düzleyeceğim için burada sıkıntı olmayacak. Toprağım bitti. Ya böyle kapattım. Üstleri de ışıklandırdım çatı katını. Yani aralarda zombi falan doğmasın diye. Şurayı bir oval, oval gibi yaparım. Cam tam böyle ortaya çıkmaz ama hobbit evi gibi bir şey olur. Buraları hep düzleyeceğim. Yani güzel oldu ya. Şuraya atayım üstündekileri. Fazla yapmak istemiyorum çünkü biraz da acelem var. O yüzden biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi evi yaptık. Ha, bu arada şunları göstereyim. Lamalar geldi iki tane. Ee, şurada ikisi, bir de iki tanesi de kayışla bağlı orada. Onları yaptık. Ee, evin içini güzelce yaptık. Bence çok güzel oldu. Dış cephesini de yapacağım. Yani onu büyük ihtimal e, video dışında yaparım. Evin içi böyle. Dediğim gibi on bire on birlik bir yer. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bire on birlik, evet. İki tane de ortada kalıyor kapı girişleri. Bir de ben şu kapı girişini çok beğenmedim. Ee, bir dahaki videonun başında büyük ihtimal burayı değiştiririm. Ya şu durur da şunu değiştireceğim. Öyle bir e, şey yaparım, daha iyi olur. Yani bu güzel olmadı buraya tam giriş gibi. Onu ayarlarım, bir şeyler bulurum. Burayı düzlerim. Güzel olur. Şimdi ne kadar dakika oldu bilmiyorum ama e, işimize geçelim. Öncelikle eğer almak istiyorum. Bir de demir at zırhı alayım.
Ee, başka bir şey almaya gerek yok. Şu tarafa gideceğim. Dediğim gibi o tarafa gittik, bir şey bulamadık. Amacımız köy bulmak. Köy bulduk mu e, sıkıntı kalmayacak. Hemen şu karşıda siyah bir at görüyorum. Ona gideceğim. Buraları gezmedik pek fazla. Şu tarafa doğru gittim ama oradan geldik zaten. Spawn bölgemiz orası. O tarafta bir şey bulamadık. O tarafta sadece e, mesai bulduk. Mesai bulduk, evet. Bunları da yolda şey yapacağız. Çünkü yemeğimiz yok. Yemeğimiz çok kısıtlı. Bunları öldürmeyeceğim. Burada siyah bir at var. İnşallah hızlısındır. Hızlı değilsen sıkıntı yok. Üstüne binip bizi sevmesini bekleyeceğiz. Sevmedi. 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 Sevdi. Evet. Ee, zırhını giydirelim. Güzel ya, gidiyor. Böyle gezelim. Ee, şimdi e, ne tarafa gidelim? Buradan içeri mi girelim? Buradan içeri girelim çünkü Ladin köyü olabilir. Yani bilmiyorum. Köylerin çıkma olasılıklarına bakıyorum. Bu buradan bu tarafı dağ bu arada. O yüzden dağda köy çıkmıyor. Oraya gitmeyeceğim. Böyle spawn bölgemize doğru gideceğim. İnşallah bir şey bulabiliriz. Ee, sandık olması lazım. Bulduk. Evet. Oradan buraya geldik. E, hızlandırmada görürsünüz zaten. E, ve çakmak taşı falan bulduk. Bu güzel. Portal varmış burada. Üstünde altın bloğu vardı. Onu almasam iyi. Bir sürü inek var. Ve geniş bir arazi gördüğünüz gibi. Çok iyi bir sürü inek var. Onları ben sonra alırım ya. Bu, keşfedeceğiz, keşfedeceğiz. Evet, merhaba, yine geldim. E, araları kestim çünkü video çok e, bozulabiliyor. E, kusura bakmayın. Arkamda gördüğünüz gibi e, köy buldum. E, şuradan tilkiler falan vardı, orman. Aslında oradan gelmedim. Bakın şurada bir tane portal var. Onun içinden de e, çakmak taşı çıktı. Bir de ganimet kılıç çıktı. Oradan geliyordum. Şu aradan köy gördüm. Dedim hemen buraya gelmeliyim. Çünkü köy çok lazımdı. Kedi falan var. Onu yaptık. E, samanları falan alırım ben buradan. Yağmalarım. Bu güzel oldu. Hemen F üç, F iki yapacağız. Çünkü yerini bilmem lazım. Çok güzel. Ee, başka bir şey bulmaya gerek yok aslında. Sandıkları varsa onlara bakalım. Birlikte bakalım. Köyler çok. Bunda bir şey yok. At gel. Ziller var. Zil güzel. Golem de var aslında. Golem de iyi. Yatak var. Bu yatakların hepsini çalacağım bu arada. Sandık varsa. Aha. Pantolon. Şu taşları alacağım. Sen ne veriyorsun? Pantolon veriyor. Bir şey vermiyor. Aa, hepsi olmuş bunların.
Evet. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, sizinle birkaç muhabbet etmek istiyorum. Evimizi falan yaptık. Hızlandırmada gördüğünüz gibi yani az gittim, bir şeyler buldum ama, e, canlı yayınlardan beni takip edenler vardır eskiden. Artık YouTube sadece yapıyorum. Ee, gidip gelmek canlı yayında tabii daha güzel oluyordu. Oraları hızlandırma olarak size koyacağım. Eve geldiğim zaman yine konuşmaya başlayacağım. Önceki e, video dışında yaptığım şeyler var. Bunlar sıkıcı olduğu için size göstermek istemiyorum tabii. Canlı yayında görebiliyorsunuz. Buraya tavuk hapsettim. Alttan huni ile yumurtası geliyor. Huni koydum. Bunu yaptım bir. Gezdik bu arada. Atı da evcilleştirdik. Ee, köyden ve o şeyden düşenler bunlar. Neydi? Azıcık gittim, azıcık geldim. Yani pek fazla bir şey olmadı.
Hemen döndüm çünkü zaman sınırım var. Şu aralar hızlandırma yapıp size göstermek istiyorum. Evin içini biraz yaptık sizinle birlikte. Güzel oldu. Dış tasarımında bir şeyler bakıp, e, yapıp göstereceğim size. Onu da size göstermek istemiyorum. Yani boş işler bunlar. Canlı yayında olsak beraber yapardık ama canlı yayın açamıyorum şu aralar. Yani şu dönemde açamam. Her iş arda arda geldiği için biraz sıkıntılı durumlardayım. Dediğim gibi bunlar çıktı işte. Köy yağmaladık, iksir tezgahı, çan çıktı, patates çıktı. Saman balyası çok önemliydi. Atlarımızı, şey, ineklerimizi, koyunlarımızı evcilleştirmek için çok önemliydi. Bugün bunları yaptık. Yani pek fazla bilmiyorum. Bu aralar yani ilk videolar olduğu için beni, e, biraz idare edin diyeyim. Yani hızlandırma falan koyabiliyorum. En fazla zamanım olmadığı için o da. E, başka bir şey yok. Hemen kapak fotoğrafı için screenshot da alacağım da onu sonradan yapacağım. Öyle bir şeyler için uğraşmaya çalışıyorum. Siz de abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bunu da bitireceğim. Ee, evin içini yaptım. Biraz bir köy bulduk. Şansımız yaver gidiyor. Tabi arka tarafta ne olduğunu çok değişik şeyler var. Mikrofon bozuldu. Ondan uğraşıyordum. Video, e, video edit işleri, dersler falan çok yoruyor beni. O yüzden kusura bakmayın tekrardan dediğim gibi. Şurada, hatta dur şurada bitireceğim. Şöyle. Heh. Evin içini göstererek bitirelim. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ee, kanalı beğenirseniz abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.